Gel bakalım trigonometrik oranları inceleyelim. Bize verilen herhangi bir dik üçgendeki alfa açısının sinüs değerini hesaplamamız istendiğinde biz karşı bölü hipotenüs almalıyız. Aynı şekilde bu alfanın kosinüs değerini sorarsa bize burada komşu bölü hipotenüs değeri hesaplanmalıdır. Tanjant alfa dediğinde ise karşı bölü komşu. Son olarak kotanjant alfanın değerini sorarsa bize komşu bölü karşı değeri hesaplanmalıdır. Bunu bir üçgen üzerinde örneklendirecek olursak altı, sekiz, on şeklinde bir dik üçgenimiz var. Burada bir alfa değeri alınacak olursa sin alfa için biz ne demiştik? Karşı bölü hipotenüs, yani altıyı ona böleceğiz. Bunu kosinüs alfa için yapacaksak kosinüs alfa ne derdi? Komşu bölü hipotenüs, yani sekiz bölü on yapacak. Tanjant ve kotanjant alfa için ise tanjant ne derdi? Karşı bölü komşu. Kotanjant ise bunun tam tersi, komşu bölü karşı. Ne diyeceğiz? sekiz bölü altıdır diyeceğiz.